Selamlar. Bugün sizlere Etsy'de hangi dijital ürünler satılıyor, hangi dijital ürünleri satarsam çok para kazanırım, en çok satan dijitaller hangisi? Bu soruların cevabını bulacağınız çok faydalı bir video olacak. Videodan mutlaka ama mutlaka çıkmayın. Sonuna kadar izleyin. Videonun sonuna kadar çok faydalı bilgilere ulaşacaksınız ve Etsy'de hangi dijitali satacağınız konusunda size çok ciddi fikir verecek, çok faydalı bir içerik olacak. Önce sizlerle Etsy'de dijitaller hangi sekmenin altında, Etsy'deki dijitallere nasıl ulaşırsınız, hangi dijitallerin listelendiğini nasıl bulursunuz onu göstereceğim. Ondan sonra da Everbee programını kullanarak hangi dijitallerin çok sattığını, yani dijital ürünlerle ilgili, tasarımlarla ilgili datalara ulaşmış olacağız. Çok faydalı bir Etsy'de dijital satış yapma videosu olacak. Şimdi ekranıma geçelim. Size göstereceğim bir şeyler var. Ekranıma geçiyorum. Şimdi Etsy'nin ana sayfası, yani bir alıcı olarak girdiğimiz ana sayfası. Buraya geldiğimizde şurada kategorilerde Paper and Party Supplies'ı göreceksiniz. Buna girdikten sonra burada Paper'a giriyorsunuz. Paper'a girdikten sonra artık ufak ufak biz böyle dizaynlara yaklaşıyoruz. Ondan sonra bu Stationery'e girdik. Stationery'e girdikten sonra burada gördüğünüz gibi Design and Templates falan görüyoruz. Şimdi bu Design and Templates'in içinde biz Etsy'deki satılan dijitalleri göreceğiz. Şimdi Design and Templates'te, yani templates yani taslaklar. Burada çeşitli program alakalı, e, dijital planlamalar vesaire, aklınıza ne geliyorsa sosyal medya bannerları, hazır taslakları vesaire, her şeyi burada bulabiliyoruz. Şimdi buradan bakacağız. Gördüğünüz gibi zaten digital download diyor. Bu bir dijital ürün olduğunu gösteriyor. Etsy'de ana sayfada gördüğünüz ürünlerin altındaki şu dijital download onun bir dijital ürün olduğunu gösterir. Şimdi burada gördüğünüz gibi mesela e, custom dijital otuz tane satmış gördüğünüz gibi son yirmi dört saatte. Neymiş? Digital planner'mış bu. E, bir planner tasarlamış. Gördüğünüz gibi işte böyle kişisel hayatınızla alakalı takip edebileceğiniz bir planner. Bunu ödediğinizde on üç nokta elli üç dolar verdiğinizde bunu indirebiliyorsunuz. Mesela şu satıcıyı inceleyelim. üç tane P D F dosyasıymış gördüğünüz bir zip'in içerisinde. üç P D F dosyasıymış. iki bin üç, iki bin yirmi dört, iki bin beşin planlama taslağını koymuş buraya. E, template'ini koymuş. Gördüğünüz gibi yüz on bir bin tane satış yapmış. yüz on bir bin satışı olan bir satıcı. Şu sales'ın üzerine bastığınızda hangi ürünleri en son satmış onu da görebiliyorsunuz. E, böyle bir program kullanmıyorsanız manuel olarak buradan bu şekilde inceleyebilirsiniz. Onun dışında gördüğünüz gibi on bin tane yorumu var. Şuradan yorum almış içerikleri de görebilirsiniz zaten. Yorum almış içerikleri gördüğünüzde zaten en çok nelerin sattığını buradan analiz edebiliyorsunuz. Şurada on sale'e bastığımızda gördüğünüz gibi zaten sadece sekiz tane ürün satıyor bakın. Şu an sekiz tane ürünü var. Başka bir şey satmıyor. Daily Planners'ı var. Yani Notebooks and Notepads var. Bunun da template'ini yapmış. Gördüğünüz gibi recipe, recipe books. Bu da işte yemek tarifiyle ilgili bir template hazırlamış. <laughs> Gördüğünüz gibi yani sadece sekiz tane ürünle, e, bilmiyorum yani iki bin on dokuzdan beri açılmış bir dükkan. Başka hangi ürünler sattı ama şu an sekiz aktif ürünü var sadece. sekiz tane dijital listingi. Bakın son yirmi dört saatte otuz tane satmış. Diğer listingine bakalım. Bu dört tane satmış. Yani çok size fikir vermiştir. Şimdi bakalım This Planner. This Planner diye mesela bir dükkan, bir store. Bu da dijital ürün satıyor. iki bin yirmi yılında açmış. Bu da plannerlar satıyor. Bakın gördüğünüz gibi kırk dört bin Avustralya'da bir satıcı. Bakın bunlar planner. Bunun dışında gelelim şöyle geriye doğru dönelim ana sayfamıza. Bakın burada işte, e, yıllık bütçe için Excel template satıyor. Yıllık bütçe planlama vesaire. Baby shower, e, davetiyesi template'i var. Düğün davetiyesi. E, Christmas menüsünün template'ini yapmışlar bakın. Etsy, Etsy's Pick diyor ya. Etsy'nin şey yaptığı gördüğünüz gibi yani çok basit bir Christmas, e, menü template'i hazırlamış ve onu satıyor. Bu şekilde bakın bir sürü ürün grubu. Yani ne satacağım diye düşündüğünüzde bir grafik tasarımcıysanız, bu konuda yetenekliyseniz ya da Canva gibi programları iyi kullanmayı biliyorsanız çok rahat böyle şeyler tasarlayıp buralarda satabilirsiniz yani. Dijital planner'larda en çok satan ürünü Everbee'de inceleyelim. Mesela, e, Research tool'umuzu açıyoruz. Buradan Product Analyst diyoruz. Bu Ever diye bir, Everbee diye bir program. Daha önceki videolarımda da bu programın nasıl kullanıldığına dair video çekmiştik. Şimdi burada size Everbee'de en çok satan dijitalleri nasıl buluyoruz? Onu göstereceğim. Mesela Digital Planner değil mi? Gördüğümüz çok satılan ürünlerden bir tanesi. Siz hangi dijital plannerların ilgi duyulduğunu, en çok hangi dijital plannerların, e, satıldığını görmek istiyorsanız burada Product Analiz'e geldikten sonra şurada Search kısmına, Search Product kısmına Digital Planner yazıyorsunuz. Şimdi Digital Planner yazdıktan sonra gördüğünüz gibi bize bir sürü liste çıkardı. Burada filtrelerimiz var. Bu filtrelerden biz mesela son üç ayda biz daraltalım. Şimdi mesela gördüğünüz gibi burada kırk bir month diyor. İşte kırk altı aydan beri, on üç aydan beri bunlar satılmış. Ama biz yeni başlıyoruz. Son üç ayda yapılan listinglerin arasında en çok hangileri satmış? Şimdi onlara gidelim mesela. Onları araştıralım. Onlara fokus olalım. Total Sales'e göre şöyle sıralayalım. Önce üç aya çıkardık filtremizi. Ondan sonra Total Sales dedik. Bakın. Şimdi dokuz dolara, yedi dolara template'ler satılmış. Bakın iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz tane satmış. Şimdi geldik ne satmış hemen bakalım. Digital Reading Journal ne satmış? Reading Planner. Yani bir template bu da muhtemelen. Ve gördüğünüz gibi herhalde okuduğu kitapları falan not alıyor vesaire. İşte şurada template'in içeriğine biraz algılıyorum. Bakın işte on kitap yarışı, işte yirmi kitap eli muhtemelen böyle Daily Reading Challenge. Aynen bakın günlük şeylerinin notlarını alıyor. Ne kadar yani günde kitap okumanı, kişisel kitap okumanı takip etmek için bir template satın alıyorsun. yedi elli. Bakın sadece son yirmi dört saatte yirmi üç tane satmış. Buradan az çok hayal edebilirsiniz ne kadar satış yapılabileceğini. Bakın bunun da sadece üç tane listingi var.
üç tane listingi var ve gördüğünüz gibi üç bin iki yüz yetmiş altı tane satışı var. Buradan da böyle ya bunları A I'larla falan bile tasarlayabilirsiniz yani. Burada bu kitap da satıyor sanırım. Tam anlayamadım bu dükkanı mutlak manada. Yani bir kitap okumanla alakalı, kitap okumanı, kişisel kitap okuma ta-, takibini yapan bir planner diyebiliriz yani. Bakalım şimdi gidelim ikinci en çok ne satmış. All in one bundle diyor. Bakalım bunu da inceleyelim. Şuradan View on Etsy dediğimizde bize Etsy'deki listingin görünümünü gösteriyor. Mesela burada satış grafiklerine baktığımızda bakın, e, sadece üç ay olmasına rağmen toplam bin sekiz yüz on üç tane satmış ve aylık tahmini satış miktarı altı yüz adet. Yani üç ayda bin sekiz yüz satmış, aylık altı yüz satmış yani. bin dört yüz yirmi iki kişi favorilerine eklemiş. Ondan sonra yüz doksan altı review gelmiş daha üç aylık bir listing olmasına rağmen. Ve gördüğünüz gibi son yirmi dört saatte kırk üç tane satmış. Ney bu? Bu bir büyük bir bundle yapmış. Bunu da muhtemelen iki bin yirmi dört yılıyla alakalı. Benim bile ilgimi çekti yani, güzel böyle kişisel takip yapmak için. Bir P D F muhtemelen. Bakın yani bir sürü yani dijitallerden yani sadece yirmi dört saatte kırk üç tane satmış yani. Çok rahat hazırlanabilir, bu dijitaller oluşturulabilir. Bu listinglere benzer listingler olsun. Burada zaten videosunda kısa bir gösteriyor. To do listler işte günlük takip yapmak için. Ya Batı toplumlarında böyle kişisel takipler, insanlar yedikleri beslenme planlarını bile, günlük aldıkları kaloriyi bile not alıyorlar, takip ediyorlar. Böyle çok düzenli yaşıyorlar. Bu anlamda çok ciddi bir pazar var yani. Ve işte bunun geçen videoda da bahsetmiştim. Notion diye bir program için template satan dükkanlar var. Notion'da böyle, e, iş takibi yapabileceğiniz bir, e, platform. Güzel bir uygulama. O uygulama için template satıyorlardı mesela. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir dükkan. Dediğim gibi ilgi duyuyorsanız eğer bu listinglere kendiniz girip analiz edebilirsiniz. Burada tam olarak ne satıldığını denemek için alıp üç dolar seksen altı sentten satıyor. Ödeyip alıp işte neler var içinde diye bakabilirsiniz yani. Şimdi bakın gördüğünüz gibi bir wedding ile ilgili bir şey var. Bir de ona bakalım. Artı üç yüz page, yani üç yüzden fazla sayfa düğün planlamasıyla alakalı bir template yani. Bakın işte muhtemelen insanlar böyle davetiye yolluyorlar ve şey oluyor işte transportation schedule, bakın yani detaylı herhalde düğünün şeyi oluyor. Algılamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi işte düğünle ilgili çeşitli detaylandırılmış timeline var. Ondan sonra düğün partisinin planlaması vesaire, bunların hepsini bir tane şeyde satıyor. P D F'te. Bunu alıyorsunuz herhalde, sonra custom edebiliyorsunuz falan. Yani çok ilginç bir dünya var burada. Böyle analiz ettiğimizde sürekli yeni şeyler ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi genel olarak plannerlara, bir böyle günlük hayatı planlayan şeylere, taslaklara ciddi bir ilgi var. Mesela Baby Shower Template dedik mesela. Baby Shower ile ilgili template'lere bir de bakalım. Buradan yine listing age'i üç ayda tuttum. Listing age'i yani listing tarihini ne zaman listelendiğini maksimum üç ay yaptım. Monthly sales'e göre sıralayalım mesela. Bir ayda en çok satan hangisi, oradan bakalım. Winter Baby Shower Davetiyesi. Bakalım, güzel bir listing bulduk. Bakın bestseller olmuş. Dijital bir ürün gördüğünüz gibi. Yani bakın çok güzel listing yapmış. Hazır bir template. Bunu alıyor müşteri ve buradaki e, isimleri kendine göre değiştiriyor. Bu template'i sizden hazır alıyor. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir dünya var. Biraz da Etsy'den search ile size bir şeyler göstermek istiyorum. Mesela social media post template diyelim. Social media post template'te gördüğünüz gibi burada da çok ciddi bir dijital ürün dünyası var. Gördüğünüz gibi mesela atıyorum bunu kendiniz de kullanabilirsiniz. Eğer bir sosyal medya hesabınız vesaire varsa, kurumsal bir sosyal medya hesabı da olabilir. Buradan template'ler alıp kendiniz bile kullanabilirsiniz. Aynı zamanda eğer bir dijital üreticisiyseniz, dijital bir şeyler oluşturuyorsanız buradaki böyle template'leri inceleyip bakın bin sekiz yüz tane post satıyor mesela. Muhtemelen Canva'dan indirmiş, kendisi tasarlamış, sağdan soldan toplamış ve üç dört dolara satıyor. Yani burada bundle'lar var, sosyal medya bundle'ları. Bir de business card'a bakalım. Business card template'lerine. Bakın hepsi beş dolara business card template'i satıyor. Canva template'i. Gördüğünüz gibi. Bunu alıyorsunuz ve Canva'da bunun ismini değiştirip kendi kartınız yapıyorsunuz. Sadece sattığı bu. Yani bunları tasarlayıp bu şekilde siz de Etsy'de satabilirsiniz. Sonra bakalım business kartlarda en çok hangisi satmış mesela, inceleyelim. Çok business kartı, çok business kart satan tasarımcıların ne sattığı. Biraz listing age'i genişletmek istiyorum. on iki ay yapayım. Son bir yılı inceleyelim. Bakın bir yılda total sales'a bakalım. Ona göre sıralayalım. Bu neymiş? Instagram business kartı yapmış mesela influencerlar için. Onu satmış. Bakın gördüğünüz gibi çok basit bir tasarım. Son yirmi dört saatte dokuz tane satmış. iki dolara satıyor. Gördüğünüz gibi Instagram için bir template hazırlamış. Çok basit bir template yani. Bir tasarımcının çok rahat rahat hazırlayabileceği bir template. Bunlara böyle bakmak lazım, incelemek lazım. Ondan sonra bu da bir başka bir tasarımcının gördüğünüz gibi Instagram'da influencer olduğunu gösteren bir business card tasarlamış yani. Bakın çok güzel bir fikir. Demek ki mesela bunu benim Instagram'da bu kadar takipçim var vesaire diye dışarıda kendilerini tanıtırken bu kartı kullanıyorlar yani. Bakın business kartları artık Instagram sayfasının screen alınmış hali paylaşılıyor yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizlerle Etsy'deki dijital ürünleri inceledik. İşte dijital planner'lara baktık, davetiyelere baktık, sosyal medya bannerlarına baktık, business kartlara baktık, kartvizite baktık yani. Hani Batı toplumlarında insanlar bu, mesela siz kendinize sorabilirsiniz ya ben dijital nasıl satarım yani, bir insan neden dijital planlamanın taslağını benden alır ki diye düşünebilirsiniz. Ama Batı toplumlarında insanlar E, bu tarz şeylere çok önem veriyor. Çok düzenli oluyorlar. Çok çevremde de, Amerika'da çevremde de görüyorum yani böyle yediği besinleri yazan, işte günlük yaptığı sporu not alan, okuduğu kitapları not alan vesaire. Bu konuda gerçekten hayal edemeyeceğimiz kadar e, bir potansiyel var. Amerika çok büyük bir ülke. üç yüz elli milyon neredeyse nüfusu var. Onun dışında zaten Batı ülkelerinde de bu tarz ürünler alan, bu tarz ürünlere ilgi duyan insanlar olabiliyor. Etsy'deki müşteriler genel itibariyle Amerikalı. Bu sebeple daha çok satışlar Amerika'ya oluyor. Onun için biraz daha Amerika'daki insanların kültürel, e, özelliklerine göre şekilleniyor Etsy'deki satışlar. Burada da gördüğünüz gibi, e, insanlar sadece son yirmi dört saatte kırk elli tane satıldığını gördük. Yıllık planlama, günlük planlama gibi, e, taslakların, template'lerin. Onun için bu konuda çok büyük bir potansiyel var. Photoshop'ta, e, ondan sonra Canva'da kendiniz oturup biraz ilgi gösterip, biraz tam olayı anlamaya çalışıp böyle dijital, e, planlama taslakları yapabilirsiniz. Sosyal medya bannerları yapabilirsiniz. E, sürekli trendleri takip edebilirsiniz. Eğer bu şekilde Everbee gibi programlar kullanırsanız datalara da doğrudan ulaşabilirsiniz. Onun için hani dijital dünya, Etsy'deki dijital dünyası çok geniş. Bu sadece bir tanesiydi. Bir sonraki videoda da Etsy'de print on demand satıcıları için hangi tarz dijitaller satılıyor? Biraz da ondan bahsedeceğim. Etsy'de dijital satmaya ilginiz varsa eğer mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmanızı tavsiye ediyorum. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka like da atın. Beğenmenizi bekliyorum. Bir sonraki videoda da print on demand satıcıları için ne tarz tasarımlar oluşturulabilir? Print on demand satıcıları neler alıyor? Etsy'de print on demand satıcılarına neler satılıyor vesaire. Bununla ilgili bir video çekeceğiz. O da çok faydalı bir dijital içerik olacak. Ee, Etsy dijital konusunda çok büyük bir derya. Mutlaka burada eğer bir tasarımcıysanız, e, ya da dijital içerik üretiyorsanız içeriklerinizi, tasarımlarınızı Etsy'de satmalısınız. Etsy hesabı açmak, satışlarınızı yapmak çok zor şey değil. E, Türkiye'den de Etsy hesabı açabiliyorsunuz. Onun için mutlaka ama mutlaka sizlere, e, kanala abone olmayı, gelecek seriyi takip etmenizi öneriyorum. Görüşmek üzere.